Biz geçmişte kan satarak MHP'nin teşkilatlarını ayakta tutmuş insanlarız. Yani öyle mazi, ben bir şey söylemek istiyorum.
Hayır üstadım, ceza aldığından bahsediyorum.
Bir dakika, bir şey söylemek istiyorum.
Bu zorlukları tabii ki sizler daha iyi biliyorsunuz.
Bak üstadım, bak bir şey söylemek istiyorum. MHP bugün eğer iktidar olamıyorsa bunun tek bir sebebi var. DSP MHP koalisyonudur. Tek bir sebebi var. Niçin DSP ile MHP koalisyon yaptı biliyor musunuz? APO'yu affetmek için. Bir dakika dinle, sana ben gerekçesini söyleyeceğim. Biz gittik o tartışma sırasında, yani Sayın Genel Başkan direniyor APO'nun affı edilmemesi için. Efendim şimdi ayrılırsanız yine iktidar. Ondan sonra ne dedi biliyor musunuz? Ben Türkiye'yi hükümetsiz bırakmamak için bu koalisyona rıza gösteriyorum dedi. Şimdi bana bir şey söyleyin.
Biz söyleyelim.
Bir dakika üstadım. Bir
Ya bir dakika canım.
Ben milletvekiliyim o dönem.
dakika, bir dakika.
Ya
Bir dakika üstadım.
Külliyen yalan konuşuyor.
ne? Ay, Cemal ayıp.
Külliyen yalan konuşuyor. Tarih 9 Ocak.
Ya ne yalan konuşuyor kardeşim, ne yalan.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Osmaniye'de konuşma yaptı. APO denen katil Milliyetçi Hareket Partisi iktidarda olduğu müddetçe asıl
Cemal sen terbiyesizlik ediyorsun, sen bana yalan söylüyor diyemezsin. Sen kimsin be?
yalan konuşuyorsun. Niye bağırıyorsun?
Adam mısın sen?
Niye sağ böyle sinirleniyorsun?
Sen adam mısın bir kere?
Sakin ol abi, rica ediyorum.
Tamam. Yılma Bey.
Lütfen ya.
Bak lütfen.
Adam değilsin sen.
Sakin ol,
Yılma Bey.
Lütfen.
sakin ol.
Sen kendine gel.
Yılma, sakin ol.
Yılma Bey.
Lütfen.
Sana bu yol,
İftira atıyorsun.
Yılma abi.
yürüdüğün yollar sana dar
MHP'nin genel
Yılma, Yılma,
gelir.
başkanına iftira atıyorsun.
Yılma.
Dar gelir. Kim iftira atıyor?
Yılma.
Yılma Bey.
Yılma, oyuna gelmeyin.
MHP genel başkanına iftira atıyorsun.
Yılma.
Ben MHP Genel Başkanı senden daha önce tanıyorum. Ben öğrenciliğimden beri Devlet Bahçeli'yi tanıyan bir adamım.
Senin tanıman iftira atmana, yalan konuşmana engel değil. Niye sinirleniyorsun?
Hayır, ben yalan konuşmuyorum.
Niye sinirleniyorsun?
Yalan diyemezsin sen.
Niye sakin olmuyorsun?
Sen kimsin ki bana yalan diyorsun ulan?
Peki. Peki.
Bak ya ben milletvekiliyim o dönem.
Yılma Bey.
Bakın Veys Bey.
Yılma Bey biraz da, Cemal Bey biraz tansiyonu düşürelim mi?
Ben o dönem özür dilerim. Bir şey bitireyim.
Alçak ya.
Biraz tansiyonu düşürelim.
Yok tansiyon falan yok.
Alçak ya.
Biraz düşürelim.
Bakın.
Biraz sakin.
Bak ifadeleri sana aynen iade ediyorum.
Biraz sakin. Bir araya gidelim.
Ya göstereceğiz,
Bir araya gidelim lütfen.
Aynen iade ediyorum.
sen iade edeceksin, ben de sana iade edeceğim.
Aynen iade ediyorum.
Hakan araya gidelim.
Orduda yer.
Evet, bu kısa bir aranın ardından tekrar huzurlarınızdayız. Canlı yayın. Heyecanı, tansiyonu da biraz anlamak lazım. Şu anda ülkücü camianın, ülkücü camiadan gelen insanlarla yayındayız. MHP'de ne oluyor, ne olacak sorularına cevap bulmaya çalışıyoruz. Bu tür durumlarda da gerginlikler olabilir. Tansiyon reklam arasında biraz daha düştü. Yılma Durak Bey müsaade istedi. Onu aramızdan uğurladık. Ben